Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda da I A S otuz altı e, Impairment of Asset hakkında çok kısaca bahsedeceğim. E, bu da çok önemli bir standart. E, Türkçesi yanlış bilmiyorsam T M S otuz altı Varlıklarda Değer Düşüklüğü. E, bu standart e, esasında bize gene zor gelen standartlardan birisi. Fakat e, temelde mantığı zor değil. E, temel esprisi bu standardın şudur. Bir varlığın carrying amount'u var. Yani defter değeri var. Ve bu varlığın recoverable amount dediğim geri kazanılabilir, geri kazanılabilir değeri defter değerinin altına düşmüşse ben bu varlığın, bu asset'in impairment, e, impair olduğunu, yani impairment'a uğradığını, değerinin düştüğünü kabul ediyorum. Bunu kabul eder etmez ilk yaptığım şey ne? Doğrudan bu değer düşüklüğünü gelir tablosuyla ilişkilendirerek giderleştiriyorum. Temel esprisi budur. Bir varlığın defter değerini bileceksiniz, carrying amount. Bir varlığın recoverable amount'unu bileceksiniz, geri kazanılabilir tutar. Eğer geri kazanılabilir tutarım defter değerinden düş-, düşükse benim varlığım değer düşüklüğüne uğramıştır, impair olmuştur. Peki geri kazanılabilir tutarı yani recoverable amount'u nasıl ölçeceğim? Burada da şuna bakacağım. Ee, bu varlığın fair value is, fair value'su ile value in use'unu kul-, e, karşılaştıracağım. Bunlardan yüksek olanı benim geri kazanılabilir tutarım. Yani recoverable amount'um olacak. Fair value ile ilgili ayrı bir standart var. I F R S on üç. Bunu ayrıca değineceğim. E, onun detayına girmiyorum şu anda nasıl ölçüleceği ile ilgili. Value in use, e, Türkçesi kullanım değeri. Bu anlaşılması bazen zorlanabilen bir e, kavram. Ne olduğunu kısaca şöyle özetleyeyim. Bir varlığı faydalı ömür boyunca bu varlığı kullanmak kaydıyla, kullanmak e, sebebiyle e, veya kullanarak elde ettiğim bütün nakit akışlarından, işletmeye doğru olan nakit akışlarından bu varlığı kullanmak nedeniyle katlandığım nakit çıkışlarını çıkarıyorum. Varlığın ekonomik ömrünün sonundaki e, artık değerini, artık değerinden elde edeceğim nakit akışını ekliyorum. Net bugünkü değere indirgiyorum ve value in use'unu buluyorum. Yani kullanım değerini buluyorum. Şöyle özetleyebilirim bunu veya örnekleyebilirim. Bir taksi alıyorsunuz. Taksinin diyelim ki bir arabanın her neyse e, faydalı ömrü on yıl. on yıl boyunca bu taksiyi kullanmaktan veya kiralamaktan elde edeceğiniz nakit akışlarını hesaplıyorsunuz. Sonra bunu kullanmak için katlandığınız nakit çıkışlarını, sigorta, kasko, yakıt, şoför, aklınıza ne geliyorsa bunları çıkarıyorsunuz. Kalan tutarı net bugünkü değere indiriyorsunuz. Bu sizin value in use'unuz oluyor. Yani kullanım değeriniz oluyor. Value in use'la fair value kıyaslıyorsunuz. Yüksek olanı recoverable amount. Recoverable amount'unuz, yani geri kazanabilir tutarınız carrying amount'unuzdan, yani defter değerinizden düşükse aradaki farkı gelir tablosuna e, P and L'e gönderiyorsunuz. Burada bilmeniz gereken en önemli şeylerden birisi e, varlıklarımı ve yükümlülüklerimi ben varlıklarımı e, belirli periyotlarla e, impairment testi tabi tutmam lazım. Bunun için de external ya da internal, yani iç ve dış, içsel ya da dışsal e, indicators'lar, göstergeler dediğim göstergeler var. Bu göstergelerden herhangi birisinin varlığını gördüğüm anda impairment test yapıyor, yapmam gerekiyor varlığa. Fakat iki tane özellikli varlık var. Bu iki tane özellikli varlığı sınavda bu çıkar. Kesinlikle çıkar. Ee, o yüzden bilmenizde fayda var. Herhangi bir indicators olmasa bile her yıl e, impairment teste tabi tutmam lazım. Bunlardan birisi e, kullanım ömrü sınırsız olan, indefinite life'a sahip olan gayrimaddi varlıklar. Diğeri de işletme birleşmeleri sırasında ortaya çıkan goodwill, yani şerefiye. Bu ikisini her yıl herhangi bir indicators olmasa bile mutlaka değerleme e, impairment teste tabi tutmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bunun haricinde gene burada çok detaylı cash generating units'lerle ilgili konular var. Fakat şu an gördüğüm kadarıyla video beş dakikaya yaklaştı. E, burada bunu kesiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Başarılar diliyorum.